Biz yerimizi aldık. Herkes hazır mı?
Tamamdır, yerimizi aldık. Bekliyoruz.
Sesim geliyor mu? Biz hazırız. Herkes tamam. Haber bekliyoruz.
Herkes tetikte olsun. Ramo'dan haber gelince başlıyoruz.
Eyvallah. Sıkı durun ha.
Haşmet her şey hazır mı?
Hazır abi.
Tamam. Ramo'dan haber bekliyoruz değil mi?
Evet abi.
Abi bu da arasın artık ya. Donduk burada ya. Şu kara bak ya. Hadi bir gelin ya.
Kekliği düz ovada avlarım, kanadını kanadına bağlarım, ağlarım. Kekliğim, nasıl geçti yolculuk? Rahat mı orası? Ne dedin? Anlamadım. He?
Neresi burası?
Bak ben hala seni anlamıyorum. Dur bekle dur. He, şimdi söyle.
Ne yapıyorsun? Niye getirdi buraya?
Seni gömmeye geldik Vadim. Yeşereceksin. Hadi in aşağı.
Kaz bakalım mezarını. Vadim Kandinski.
Oğlum bunlar kim lan?
Bir hareketlilik var mı?
Önemli bir şey yok.
Eğer bırakırsan benim tüm servet senin olur.
İstemem. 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 Ölürsem kabrime gelme istemem. İstemem. Bak görüyor musun? Dünya malı dünyada kalıyor işte.
Beni öldürdüğün anlaşılınca büyük patronları seni yaşatmaz. Belada senin baş. İlla ki bizimle iş yapmak isterler.
Buraya niye geldik sanıyorsun? Burada hayatta bulamazlar senin cesedini. <laughs> Hem sana bir şey diyeyim mi? Bu patronlar var ya, saf bunlar saf. Vallahi. Ben bunlara dedim ki, bu Vadim dedim, bunun dedim asıl derdi dedim masayla değil dedim, bunun derdi dedim, sizsiniz dedim. İnanmadılar.
Senin gibi bir köpeğe neden inansınlar?
O köpek şimdi sana mezar kazdırıyor mu? Ne haber?
Seni köpek.
Vadim bitirmek ha? Bu mezar olacak senin.
Dur. Dur önce bir dinle. Eğer beni bırakırsan sana çalışırım. Büyük patronları birlikte bitiririz. Mazhar bana çok güveniyor.
Seni zavallı. Onları bitirmek için benim bir köpeğe ihtiyaç yok. Ben Vadim Kandinsky. Bu toprakların yeni sahibi.
Yapma ya.
Ben yaptım bile. Ne oluyor?
Pıt.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bu numarayı da yemeyen yok biliyorsun değil mi? Duydunuz mu hepsini?
Her şeyi duyduk.
Mazhar, beni kurtarmaya geldin mi sen? Bu adam hain. Bizimle iş yapmak istiyorsanız öldür onu.
Evet Vadim, seni kurtarmaya geldim ama bu hayatın çilesinden.
Niye yaptım bunu? Patrona götürecektim onu. Daha itiraf edecekti.
Lüzum yok, patron her şeyi duydu zaten.